Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kupa kasıyoruz. 35.000 kupaya 34.429'da kaldık. Hank'imi 300-400'e kasacağım. Arkadaşlar ben ilk çalışma attığımda o Null Stars'tı. Yani o böyle bazılarının indirdiği var ya, oydu. Bir de ekran tam gözükmemiş. Ama çok izlenmesi olmuş. Yani hep hileli falan yazıyorsunuz da ben de biliyorum hileli olduğunu. Şimdi başladık. Hop. Bu bir. Hayır. Boom. Hayır ya. Şöyle yapamıyorum ki. Neredeyse hiçbir şey değmedi. Çıksana ve önümden çekil. Rakipsin ama çekil. Gör. Uy uy uy, ne yaptın sen? Çerki. Grom aşırı iyi oynuyor. Benim Grom'um iyi yani. Şöyle. Oradan gol atarsın Çerki. Helal. Atar çünkü. Nasıl? Ben oynamadım. Da senin önün bomboştu. Sen nasıl atamadın? Bizim Çerki'de beyin yok. O kadar oyna, herkesi al, sonra atama bomboş kaleye. Bizim takım çok değişik. Ne güzel 1-0 öne geçecektik ya. Tamam, bari kendisi yaptı. Sen gelsene. Ertan gel. Oh, hayır. Ben bıraktım o. Bu da biraz geç algılıyor. Şöyle. Hadi. Let's go. Şöyle ultiyle çok güzel attım.
Düşük kupa da verdi. 3 tane de şeyde 308'den 323 yaptık. Artı 15 bir maçta. 34.444 kupayız. 44.444 kupa olmak da çok güzel olur. 44.000 kupa. Bu arada 333 elmasım oldu. Her şeyim tam. Bunu da almayı düşünüyorum ama 36.000'de. O 35.000'de 200'de yıllar sonra, yıllar sonra dediğim ne ta ne zamandan beri vermiyordu. Çok güzel olacak bana böyle bir 250 kredi vermesi. Hatta şöyle mesela hemen bakalım, 283 elması istersek açabiliriz. Ama buradan 10 elmas, buradan 200 krediyle. Bu arada ben 300 kredi oyun nerede veriyordu? 25'te. 300 kredi aşırı iyi ya. Keşke sonda da verse 49'da. Eskiden rozet paketi vardı. Oradan da rozet çıkıyordu da en sevmediğim şeydi. Cihazım sallandı, öyle bir yapayım dedim ki. Şöyle bir tane vurdum. Bir tane boom. Şöyle. Oradan sakın ulti atma. Ulti atma. Beni duydu galiba. Benim canım 500. Sen bana neden pas atarsın? Boom. Boom. Şöyle. Şöyle yavaş yavaş biraz oradan mı? En garip karakter bana göre Hank. Yani Amber da biraz öyle ama Hank aşırı garip. Ya bana göre taramalı tüfek gibi bazenleri atıyorsun. Oha. Ultimi kullandım, direkt yenisi geldi Hank'le. Hank'le ulti kasması da çok zor bir şey ama ultisi de aşırı güzel. Aldım.
Hayır ya. Ben 35.000 kupaya kasıyorum. Oyunda beni engelliyor. 36.000 kupada güzel bir efsane bir star hediyemiz olacak. O zaman açacağım bütün ödüllerimi. Bir kişi izliyor bizi. Bu arada yorumlara ID'nizi bırakırsanız ya da şimdi ID'mi de göstereceğim. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ama ID'sini bırakanları da tabii ki eklerim. Ultiyi inşallah basamamışımdır. Ne ara 7 dakika oldu kaydımız. Gel. Gelsem. Bum. Oy, 2 kişi aldık. 0-0 zaten uzatmalar kalacak. Bence şuraya geçip uzatmalarda güzel bir gol atarım. Hayır. Zige'ye takıldı. Ultim boşuna gitti. Hank'in ultisi aşırı önemli bir şey. Yani burada çok da işe yarayacağını sanmıyorum da. Burada Sam çok iyi gidiyor. Hop. Hayır ya. Dynamike attırmayın. Dynamike attırmayın. Helal la. Ben hemen size maçın sonucunu göstereyim. Maç çok uzadı. Son saniye golü yemedik. 5 saniye zaten kalmış. Ve bitti. Dislike atmamız önemli. Bir anda kaydı açınca berabere kaldık, anlamadım. Hank'ten biraz sıkıldım. Başka bir karaktere geçmek istiyorum. Chester falan olabilir. Tiki ben bir şey yapmak istiyorum. 4. Rakibimiz böyle. Burada çok şey ya, ben Willow oynayabilsem Willow alırım da Willow oynayamıyorum. Bu arada video dışında Juju çıktı bana. Bir anda Ender'den efsaneviye girdi. Bildiğiniz gibi bakım molası gelmişti. Ben de hemen günlük seri girdiğimde günlük serilerde star hediyesi vardı. Ben bir açtım. İlkinden bir anda efsanevi. Ben de bir anda ne çıkacak diye baktım. Bu çıktı. Şöyle çok güzel vurdum. Hayır attırma, helal. Şuraya gel bakalım. Girerse hiper şarjlı ultimi alırım.
Az kaldı bir tane. Hiper şarjlı ultim doldu. Şöyle. Hayır, ultimi koyamadım. Hayır ya. Yedik. Yedik. Bence de yedik. Oo. 353'e düştü tikle. Burada ne gidebilir, ne gidebilir? Bir melodi gidebilir. Rakip fena değil. Şöyle. Şöyle, şöyle, hayır. Oradan atın, o kadar ultim gitti. Orada atsa Dynamike gol olurdu. Öne bomboştu. Etrafı boş değildi ama önü bomboştu. Önde de kale olduğu için rahatça atabilirdi. Gel bakalım. Ultimi dolduramadım. Ben doğmamı bekleyeyim dedim, bir anda gol yedik. Hadi, hayır, şurada. Bence buradan güzel bir gol gelebilir, oynayabilirsin. Hayır, olamaz. Hemen başlayalım. Bir tanesi bile değmedi. Çok riskli. Hiper şarjı doldu Clancy'nin. Mina ile Bibi çok sıkıntılı. Hepsi sıkıntılı aslında. Çok boş kullandı. Şöyle. Şöyle. Oradan bir gol girer mi? Hayır. Orada ama gol oldu gösteriyordu. Ucunda kaldı. O kadar sıkıntılı ki bu şey. O ilk ve son hatamızdı belki de. O da olamadı. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye bye.